Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Yeter, Türkçe kökenli olan isminiz ihtiyacı karşılayacak kadar olan yeterli anlamına gelmektedir. Sonuncu olması istenen çocuklara verilen bir isimdir. İsminiz gizemleri ve sırları temsil ediyor. Sizi ciddi düşünen, sorumlu ve istikrarlı hale getiriyor. Bağımsızlığınıza önem veriyorsunuz. Baskı altında yaşamak size göre değildir. Kısıtlamaya gelemezsiniz. Düşüncelerinizi ifade etme teknikleri ile öne çıkarsınız. Hafızanız kuvvetlidir. Kolay kolay unutmazsınız. Yıllar geçmiş olsa bile dün yaşanmış gibi net bir şekilde anlatırsınız. Depresif yönleriniz ağır basıyor. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Güçlü bir kişiliksiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Adınız sizde bağımsız, kararlı ve azimli bir doğa yaratıyor. Kendi başınıza veya en azından kendi kararlarınızı verdiğiniz yerde çalışmayı arzuluyorsunuz. Ellerinizle çalışmaktan zevk alırsınız ve pratik konularda becerikli ve yaratıcı olabilirsiniz. İlgi alanlarınıza odaklandığınızda bazen başkalarıyla anlayış ve arkadaşlık yaratan kişisel ilişkileri gözden kaçırabilirsiniz. İsminiz yeni durumlarda acı çekmenize ve gerektiğinde diplomatik olamamanıza neden olur. Arkadaşlarınıza karşı sadık ve samimisiniz. Birkaç yakın arkadaşınızla açık hava aktivitelerinin tadını çıkarırsınız. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlar taşıyorsunuz. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz.
Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.